Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım. Bugün size menekşe tarlasından sesleniyorum. <laughs> Menekşe tarlası, yani benim işte küçük böyle küçük çaplı menekşelerimden, yani çoğunluğundan bahsedeceğim. Şöyle açanlar var. Şimdi size yakından onları da göstereyim. İşte bir yandan açanlar var, bir yandan sattıklarım var, bir yandan büyüyenler var, bir yandan yeni fidelediklerim, büyümeye çalışanlar var, bir yandan çiçeklerini yolduklarım var vesaire. Böyle bir gün geçiriyoruz menekşelerle. Menekşe aşağı yukarı benim beş yüz saksıyı geçti. Bayağı bir zamanımı alıyor. Diğer çiçeklere neredeyse zaman ayıramıyorum ama tabii ki çok mutluyum. Bunları seviyorum. Eğer yaz sıcaklarını da sağlıklı bir şekilde atlatabilirsek benim için çok çok güzel olacak. Size menekşelerle ilgili en çok sorulan soruyu, yani çiçek açtırma, büyüme sorununu anlatacağım. Şimdi yaz mevsimindeyiz. Şimdi çok soru alıyorum bu konuyla ilgili. İşte benim menekşe bebeklerim büyümüyor. Baharda diktim menekşe bebekleri büyümüyor, gelişmiyor, büyümüyor, gelişmiyor, çiçek açmıyor vesaire gibisinden bu konuların, yani bu soruların cevaplarını topluca bu videoda vereceğim. Şimdi yaz mevsiminde bebekler olsun, fideler olsun, zaten menekşeler özellikle eğer ölmezlerse zaten mucize. Bu sıcakları, yani yaz sıcağını menekşe zaten sevmiyor. O yüzden yani çok fazla gelişim beklemeyin. Çiçek açan menekşelerin çiçeklerini ben bunları büyüdükçe yoluyorum. Çiçeklerini yolun. Yazın menekşenizin çiçek açsa bile çok uzun süreli çiçekli kalmasına izin vermeyin. Bir. İkincisi, özellikle serin ortam tercih edin. Güneş görmesin. Ben güneşliği kapatıyorum gün içerisinde. Güneş döndüğü zaman güneşliği kapatıyorum. Güneş görmesin. Fazla sulamayın. Çok sularsanız kök çürümesi olur, mantar olur. Sıcaktan özellikle mantara çok dikkat edin. Az sulayın. Diğer çiçeklerinizde de sardunyalar olsun, diğer çiçekler olsun, menekşeler olsun, yazın özellikle az sulama yapın. Az az az.
Az ve sık sulamayı tercih edin. Mantar çünkü yazın çok oluşan bir hastalık. O yüzden az sulamayı tercih edin. Bir de şimdi bu açtırmayla ilgili, çiçek açmayla ilgili çok sorun yaşayanlar var. Aslında yaz mevsiminde hani şöyle gübredir, vitamindir vesaire gibisinden çok mantıklı değil ama açma sorunuyla ilgili, gelişme sorunuyla ilgili ben gübre kullanmaya başladım. Ve hani yıllardır bir şehir efsanesi var ya, hani herkese kime sorarsanız sorun sadece su veriyorum, sadece su veriyorum diyenlere <laughs> istinaden. Öncesinden sadece ben de su veriyordum. Ha olmuyor muydu? Oluyordu, güzel oluyordu. Doğal toprakta gayet güzel oluyordu ama öyle hani çok büyük formlu, çok fazla çiçekli, işte hızlı gelişen bir şekilde olmuyordu. Yani olması gerektiği kadar oluyordu. Ben de zaten hobi olarak yaptığım için çok o kadar üstünde durmuyordum. Yine de güzeldi. Önemli olan benim için sağlıklı olmasıydı. Ama bir fidenin hızlı gelişmesi, çiçeklenmesi, çiçek açması için gübre şart. Özellikle menekşeler dengeli gübreleri çok seviyorlar. Ben dengeli gübre kullanıyorum. Şöyle göstereyim size de. Bakın şöyle sarı renkte dengeli gübre. Bunun ismini soranlar olacak. Dengeli gübre, yani yirmi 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 N P K dengeli gübre kullanıyorum. Kullanıyorum da şimdi yaz sıcaklarında öyle çok kullandığım söylenemez. Bunu özellikle ilkbahar, kış ve sonbaharda kullanmanızı öneririm. Yazın gübre kullanmayı kimse, hiçbir kimse, koleksiyonerler kesinlikle tavsiye etmiyorlar. İşte bu seracılar, çiçekçiler vesaire onlar gübre kullanıyorlar. Hani onların ticari kaygıları olduğu için bir an önce çiçekleri yetiştirip satmaları gerektiği için gübre yaz kış fark etmiyor. Onlar ona göre kullanmaya gayret gösteriyor ama ben öyle bir kaygım olmadığı için özellikle size tavsiyem yazın gübre kullanmayı tercih etmeyin. Ben ucundan böyle sulama suyuna azıcık bir şey kaşığın ucuyla çok az miktarda koyuyorum. Ama dediğim gibi yazın tavsiye etmiyorum. Şimdi bunların da gördüğünüz gibi sağlıkları. Klasman T S bir toprak kullanıyorum. Dinlenmiş su. Kaşığın ucuyla suluyorum. Mesela şöyle sekiz santimlik bir saksıya bir çorba kaşığı kadar üç dört günde bir toprak kurudukça, zaten toprak kuruduğunu anlarsınız. Şu yapraklar, şu kenarlardaki yapraklar şöyle düşer. Düştüğünü fark edersiniz zaten. Kuruyunca sulamasını öyle yapın. Akşam serinliğinde, akşam Özellikle akşam serinliğinde yapın sulamayı. Az koyun suyu ve sulama yaptıktan sonra mutlaka pencere olsun, kapı olsun, nereden hava alıyorsa eviniz mutlaka havalansın. Sabaha kadar açık kalsın. Özellikle bunu belirtiyorum çünkü yazın mantar olma olasılığı çok yüksek. İşe bakımında en önemli şey sulama, ışık ve gübre. Onun dışındakiler gördüğünüz gibi. Tabii en önemli temel nokta toprak, saksı. Birçok etken var ama hepsi önemli, hepsi önemli. Az sulayın, güzel bir toprakta olsun, saksınız küçük olsun, yeterli ışık alsın ve tabii yazın değil de böyle havalar serinleyince gübrelemesini de yaptım mı gördüğünüz gibi harika menekşeleriniz olabilir. Şu menekşeyi ben çok seviyorum gerçekten. Optimara Smoking Montes. Bu da yine Optimara'nın bir çeşidi. Bunlar ikisi de Optimara. Bu menekşemi ben çok seviyorum. Bundan aşağı yukarı bir yirmi otuz eve fide satmışımdır. Bayağı bir sattım kışın yani. Bu gerçekten çok güzel bir tür. Ben bunu hatta elimden tamamen bitti diye üzülmüştüm. Bu kadar <laughs> menekşenin içinde kaybolmuş anaç fidem. Ama çiçeklerini görünce çok mutlu oldum. Daha başka da varmış zaten. Dikmişim yani. Her ihtimale karşı diye dikmişim. Elimden tamamen çıktı diye üzülmüştüm. Bunlar benim asla koleksiyonumdan çıkarmayacağım türler. Hani klasik olarak geçiyor. Ama bunlar benim koleksiyonumdan kesinlikle çıkmayacak. Eğer ölmezlerse tabii çıkmayacak türler. Özellikle söylüyorum. Anlatacaklarım bu kadar canlarım. Umarım sizin de işinize yaramıştır. Bu video ile ilgili sorularınız varsa bu videonun altında yorumlar kısmına yorum yazabilirsiniz. Eğer kendi çiçeklerinizle ilgili veyahut başka bir konuyla ilgili yönlendirme açısından, bilgilendirme açısından sormak istediğiniz şeyler varsa bana Instagram'dan ulaşıp fotoğraf atarak sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar, bilgim yettiği kadar cevaplamaya çalışırım. Ailenize ve size sağlık diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.